Merhaba arkadaşlar. Bugün ders çalışıyoruz. Evet, bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay diyecektim az kalsın. Sabah ben bir soruyu okuyayım hemen gelelim. Gülhan uyanıp evden çıkana kadar ne kadar süre geçmiştir? 45 dakika. Gülhan dersi başladıktan ne kadar süre sonra öğle yemeği molasına çıkmıştır? Sesli konuşuyorum birazcık. Gülhan'ın öğle yemeği molası ne kadar sürmüştür? 30 dakika. Gülhan evde ne kadar süre ders çalışmıştır? <coughs> 1 saat. Ben de göre bu arada. Bu bitti. Bu arada ben çok profesyonelimdir ama. Tuhaf gelmeye başladı. Yok. Na. Ne ara 4 sayfa kaldı? Hangisinden başlıyoruz?
Aşağıdaki durumların hangisi hangi zaman birimiyle ölçeği işaretleyelim? Hafta sonu tatil. Hafta. İlkokulun başlangıcı ile bitişi arasındaki süre yıl. Bir haftada daha kısa sürecek bir tatil. Dakika. Topun havaya atılması yere düşmesi arasındaki süre saniye. Yani bak böyle attık diyelim 1, 2, 3, 4. Bak hızlı düşüyor ama yer çekimi. 1, 2, 3, 4. Bir daha yapalım. Böyle çok az. 1, 2, 3, 4. Yine 4. Bir film yaşama süresi. Gün, hafta, yıl bence. 10 adım yürüdüğümüzde geçen süre. Dakika. Saniye olsaydı saniye. Gün. 10 adım gün. Saat. Dakika. <coughs> Saniyede yok ki işaretlerim. Okula gidip geldiğimizde geçen süre saat. Yani dakika ve saniye değil saat. Ben mesela 6 saat servisine say 7 saat okuldayım. Akşam yemeğinden geçen süre saat, saniye, dakika. Aşağıdaki zaman ölçekleri daha uzun süreyi belirteni işaretleyelim. Bir gün, bir hafta, bir hafta, bir gün, yıl, bir yıl, bir ay, bir yıl, bir ay, bir hafta, bir ay, bir saat, bir dakika, bir saat, bir dakika, bir saniye, bir dakika, bir saat, bir gün, bir gün, bir hafta, bir yıl, bir yıl. Daha uzunları işaretliyorum. Bir ay, bir saat, bir ay, bir saat, bir ay. Noktalı yerlere gelmesi gereken sürelerin okunuşlarını bulmacaya yazalım. Bir yıl <laughs> Mesela 365 nokta sa gün olarak o zaman A buldum. 6000 olması gerek. <laughs> Oğlum bunu kaç yaşında çocuğa soruyorsunuz? 8-9 yaşında çocuk. Ben 8 yaşındayım. Mayıs'ın 4'ünde gezim var ve o gün doğum. Gezide Çanakkale'ye gideceğiz. 9.30'da 9.30'da şey yapacağız. Mikrofon getireyim ya. <laughs> Yemin ederim sesimi duymayacaksınız. Yemin ederim. Neyse. 365 6005 <laughs> salladım. He. Hmm. <laughs> Bir şey. Bir yılda ben bunları tek başıma yapacağım. Sizinle konuşa konuşa anlamıyorum. Son iki sayfamızı da sizinle yapıyoruz. Duyun diye bağırıyorum. Korkmayın. Para bizde, şöhret bizde. Etkinlik videosunun gelmesi için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıdaki cümlelerden kare içine uygun noktalama işaretlerini yazalım. <sighs> Bismillahirrahmanirrahim. Bor. İletişimde değişmez kurallar şunlardır. Saygılı virgül, dürüst ve kibar olmak nokta. Sofrada neler yoktur ki? Börekler virgül, kekler virgül, zeytinyağı dolmalar virgül, çeşit çeşit salatalar nokta. Ayşe virgül, Ezgi ve Buket için önemli olan şuydu nokta. Çalışmak ve kazanmak.
Bu sözcükler şöyle sıralanmalıdır. Çiçek virgül, çimen virgül, çimento virgül, ay nokta. İki cümle arasında şöyle bir fark vardır. Nokta. Birinci cümleden bir istek virgül. İkinci cümleden bir zorunluluk belirtilmiştir. Nokta. Gökkuşağındaki renklerin sırası hiç değişmez. Nokta. Kırmızı virgül, turuncu virgül, sarı virgül, yeşil virgül, açık mavi virgül, koyu mavi ve mor nokta. Giriş bölümü nokta. Genellikle öykünün kahramanlıkları, olayın gerçekleştiği yerler tanıtılır. Biraz sonra kral sormuş. Hiç buralarda uzaklara gittin mi? Etkinlik videosu da gelecek bugün. Bu akşam. Yani bu video bitince. Apatı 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 aa. Süper süper saçı bondan. Açanı ben yine arkaya. Ödev bitti. Bye bye. Like atmayı ve abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.